Bu soruda hangi biyomların daha zengin olduğu sorulmaktadır. Bu açıdan biyomlara baktığımızda en zengin biyomu tropikal yağmur ormanları oluşturmaktadır. Hem bitki hem hayvan varlığı açısından oldukça zengindir. Çöl ve kutup biyomları en fakir biyomları oluşturmaktadır. İklim açısından en olumsuz koşullara sahiptir. İkinci zengin biyom ise savan oluşturmaktadır. Dolayısıyla zengin biyomları bir tropikal yağmur ormanları, 3 savan oluşturur. 1 ve 3'ü gösteren A seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi yeryüzünde biyoçeşitliliğin dağılışı üzerinde iklimin etkileri arasında gösterilemez? Seçeneklere baktığımızda Antarktika ve Grönland'da biyoçeşitliliğin az olması bu bölgedeki kutup iklimi ile alakalıdır. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerin tropikal yağmur ormanları olması bu bölgedeki tropik iklimle ilgilidir. Kurak iklim bölgelerinde bazı bitkilerin sert, kalın veya tüylü yaprak sistemine sahip olması buharlaşmayı azaltmak amacıyladır. Bu da iklimle alakalıdır. Dağların güneşe dönük yamaçlarındaki ışık isteği fazla olan canlıların yaşaması bu bakıyla alakalıdır. Doğrudan iklimle alakalı değildir. Orta kuşaktaki birçok kuş türünün soğuk dönemlerde ekvatora, sıcak dönemlerde kutuplara doğru göç etmesi bu kuşların iklim isteğiyle alakalıdır. Ama D seçeneğinde iklim değil daha çok güneş ışığı almayla alakalıdır. Bu sebeple D seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda çöl biyomu ile alakalı bir görsel verilmiştir. Buna göre çöl biyomu alanları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklere baktığımızda bitki yüzeyleri iğnelidir. Bu söylenebilir çünkü sıcaklık fazla olduğu için buharlaşmayı azaltmak için bitki yüzeyleri iğne yapılıdır. Yağış miktarı azdır, maksimum 250 milimetreye kadar. Bitkilerin kök sistemleri gelişmiştir. Su oldukça derinde olduğu için bitki kökleri çok fazla derine gider. Gelişmiş bir kök sistemi vardır. Kayaçlar mekanik olarak ufalanır. Sıcaklık farkı fazla olduğu için fiziksel parçalanma vardır. Günlük sıcaklık farkı azdır. Aksine günlük sıcaklık farkı fazladır. Bu sebeple mekanik parçalanma olur. Dolayısıyla E seçeneği söylenemez. Doğru cevap E'dir. Biyoçeşitliliği etkileyen etmenlerden biri olarak canlılar arasındaki etkileşime yukarıdaki durumlardan hangileri örnek olduğu söylenebilir? Açıklamalara baktığımızda mineral bakımından zengin topraklarda bitkilerin daha fazla olması toprak bitki arasındaki ilişkidir, canlılar arasındaki ilişki değildir.
Bazı kuş türlerinin bitki tohumlarını başka bölgelere taşıyıp bitkilerin dağılışını etkilemesi bu canlılar arasındaki etkileşimdir. Bazı otçul hayvanların sürekli aynı bitkileri yedikleri için zamanla bu bitkiler azalıp bunların yerine farklı bitkilerin yaygınlaşması yine canlılar arasındaki etkileşime örnektir. Yükselti arttıkça bitkilerin geniş karma ve iğne yapraklılar ile dağ çayırları şeklinde kuşaklar oluşturması canlılar arasındaki ilişki değil, daha çok bitkilerin sıcak iklime bağlı olarak, sıcaklığa bağlı olarak kuşaklar oluşturmasıdır. Çeşitli böceklerin çiçekli bitkiler arasında dolaşarak bitkilerin tozlaşmasını sağlaması yine canlılar arasındaki etkileşimdir. Dolayısıyla bu öncüller içerisinde 2, 3 ve 5 numaralı öncül canlılar arasındaki etkileşime örnek olur. C seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi dünya haritası üzerinde renklendirilerek verilen biyomun özelliklerinden biri değildir? Harita üzerinde kırmızı renkle gösterilen alan 60-70 derece enlemlerine karşılık gelmektedir. İğne yapraklı orman kuşağı veya tayga orman kuşağı bu alanda yer almaktadır. Bu açıdan seçeneklere baktığımızda buharlaşmanın fazla, kuraklığın uzun sürmesi bu biyomun özelliği değildir. Çünkü bu biyom yağışlı bir biyomdur. Buharlaşma fazla değildir. Çünkü 60-70 derece enlemlerindedir. Kuraklık uzun süreli değildir burada. Bu yanlıştır. Kışların uzun ve soğuk, yazların kısa ve serin geçmesi bu doğrudur. Biyomun genel özelliğidir. Çam, göknar, ladin gibi soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçların bulunması tayga orman kuşağının özelliğidir. Kurt, samur, vizon, geyik, bozayı, karibu gibi hayvan türlerinin bulunması bu biyomun özelliğidir. Bu biyom içerisinde yaşar bu canlılar. Yıllık sıcaklık farkının fazla olması özellikle kış mevsiminde oldukça soğuktur. 60-70 derece enlemlerinde olduğu için yazları serindir ama yıllık sıcaklık farkı burada fazladır. Dolayısıyla seçenekler içerisinde buharlaşmanın fazla, kuraklığın uzun süreli olması bu biyom için geçerli değildir. A seçeneği doğru cevaptır. Bu açıklamada adaptasyonun tanımı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adaptasyona örnek olamaz? Seçeneklere baktığımızda çöl bitkilerinin köklerinin derinde ve yüzeylerinin iğneli olması bitkilerin çöl sıcağına ve çöl kuraklığına adaptasyonu sonucunda meydana gelmiştir. Kutup bölgelerinde fokların derilerinin altında kalın yağ tabakasının olması fokların kutup iklimine uyumundandır, adaptasyondandır. Çünkü oldukça soğuk olduğu için fokların derilerinin altında kalın yağ tabakası onları soğuğa karşı korur. Çayır ve meraların aşırı otlatıldığı alanlarda toprak erozyonunun olması bu bir adaptasyon değil bir sonuçtur. Birçok çöl hayvanının renginin başka bölgelerdeki hayvanlara kıyasla daha açık olması sıcaklıktan dolayıdır. Bu da çöle adaptasyondan kaynaklanır. Kutup ayılarının kış mevsimini buzun içinde kazdıkları yuvalarda geçirmeleri kutup ayılarının kutup iklimine adaptasyonu sonucunda olmaktadır. Dolayısıyla burada adaptasyon olmayan sadece C seçeneğidir.
Bu soruda bir biyoma ait özellikler verilmiştir. Bu biyom aşağıdakilerden hangisidir? Açıklamalara baktığımızda her iki yarımkürede 10 ile 20 derece enlemler arasında görülür. Bu savan biyomuna karşılık gelmektedir. Bitki örtüsü yaz yağışları ile yeşillenen uzun boylu ot toplulukları ile kuraklığa dayanıklı çalı ve küçük gruplar halinde bulunan ağaçlardan oluşur. Bu da savan biyomunda bulunan bitkilere karşılık gelir. Hayvan türleri zebra, zürafa, fil, aslan, leopar, çita, timsah, su aygırı, deve kuşu gibi canlılardır. Bu da savan biyomunda yaşayan canlılara karşılık gelir. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevap olur. Diğer seçeneklere baktığımızda tropikal yağmur ormanları 10-20 derece değil, ekvatorun 10 derece ile 0 derece enlemler arasında bulunur. İğne yapraklı orman biyomu 60-70 derece enlemlerinde bulunur. Çalı biyomu 30 ile 45 derece enlemlerinde, tundra biyomu ise 70 ile 80 derece enlemlerinde bulunmaktadır. Yukarıdakilerden hangileri yer şekillerinin biyoçeşitliliğin dağılışına etkisini göstermektedir? Açıklamalara baktığımızda genel olarak engebeli bölgeler yeryüzü şekillerinin düz olduğu bölgelere göre daha zengin bitki ve hayvan türlerine sahiptir. Bu doğrudan yeryüzü şekillerinin etkisidir. Dağların denize dönük yamaçlarında biyoçeşitliliğin iç kesimlere bakan yamaçlara göre daha fazla olması, bu da yeryüzü şekilleriyle alakalıdır. Bitkilerin ekvatordan kutuplara doğru geniş karışık ve iğne yapraklı ağaçlar şeklinde kuşaklar oluşturması yeryüzü şekilleriyle değil iklimle, sıcaklıkla alakalıdır. Kurak iklim bölgelerinde bitkiler sert, kalın ve tüylü yaprak sistemine sahiptir. Bu da yine iklimle alakalıdır. İklime bağlı gelişmedir. Dolayısıyla bunlar içerisinde birinci ve ikinci öncül doğrudan yer şekillerinin etkisidir. A seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda harita üzerinde bazı alanlar işaretlenmiştir. Bu alanlardan hangilerinin doğal bitki örtüsü, seyrek kurakçıl otlar, çalılar ve gelişmiş kök sistemine sahip dikenli bitkiler olduğu söylenebilir? Bu açıklama çöl biyomuna aittir. Bu açıdan haritaya baktığımızda bir numaralı alanda yaprağını döken orman biyomu görülmektedir. Ilıman okyanus iklimi vardır. 2 numaralı alanda etkin olan tropikal ormanlar bulunmaktadır. Geniş yapraklı. 3 numaralı alanda Namibya çölü bulunmaktadır. Dolayısıyla burada çöl biyomu görülür. 4 numaralı alanda muson iklimi görüldüğü için geniş yapraklı yaprağını döken orman biyomu vardır. 5 numaralı alan Avustralya çöllerine karşılık gelir, Victoria çöllerine. Dolayısıyla burada da çöl biyomu vardır. Bu açıdan 3 ve 5 numaralı alanda bu biyom görülmektedir. D seçeneği doğru cevaptır.
Yukarıdaki biyomlardan hangilerinin yayılış alanı enlem etkisiyle açıklanabilir? Öncülere baktığımızda dağ ve tatlı su enlem etkisiyle açıklanamaz. Bunlar her ortamda bulunabilir, enleme bağlı değildir. Tundra ve savan ise enleme bağlıdır, iklime bağlıdır bunlar. Tundra kuzey yarımkürede 70 ile 80 derece enlemler arasında. Savan ise ekvatorun 10 derece ile 20 derece kuzey ve güney enlemler arasında bulunur. Dolayısıyla tundra ve savan iklime, enleme bağlıdır. Diğerleri enleme bağlı değildir. Bu sebeple E seçeneği doğru cevaptır.